Az gittik, uz gittik. Kışın başladığı zamanlarda yağmurun altında Manisa Sarıgöl'e geldik. Arıza yapmış herhalde dayının motoru. Ya dayanamam ben ya. Nasılsın dayıcım?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür. Arıza mı yaptı?
Hayır. Sakıncalı olduğu için bilmiyorum.
Buyur.
Sakıncalı olduğu için bilmiyorum.
Motor sakıncalı diye bilmiyorum.
Evet, sakıncalı da bilmiyorum.
Yoksa çalışıyor.
Çalışmaya çalışıyor. Evet, sakıncalı olduğu için bilmiyorum.
E, tabii biz Nasrettin Hoca'nın torunlarıyız.
Tabii tabii tabii.
Ya <laughs> dayım madem çalışıyor binip paşa paşa tor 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 gitsene.
<laughs> Olmaz, trafikten korkuyorum.
Korkuyorsun.
Evet.
E o zaman sırtında taşımalı.
Hayır, olmaz. Bunun içerisinde taşıyorum böyle.
Motor sadece sepeti mi yarıyor senin işine?
Evet, sepeti yarıyor.
Böyle kendin götürüyorsun.
Evet, evet, boşalıyor.
İsim ne?
Mehmet.
Mehmet abi.
Evet.
Yaş kaç?
elli sekiz.
Hiç göstermiyorsun be.
Göstermiyorsun değil mi?
Göstermiyor maşallah.
Tabii.
Maşallah. Nedir bu sağlığın, sıhhatin, bu dinçliğin formülü nedir?
Tabii. Şimdiki gençler sabahları birer yumurta içmezler. Akşamları yatarken zeytinyağı içmezler. Ondan sonra kanı sulandırmak için efendim birer ikişer marul yemezler. Bunların hepsinden mahzun şimdiki gençler. Bunları yapmıyorlar. Askerden geleli otuz sekiz sene oldu. Hiçbir mesela doktora gitmedim. Mesela benim Bağkur'dan defterim var. Olduğu gibi bomboş duruyor evde.
Hiç doktor yüzü görmedin sen yani.
Hayır, görmedim. Ben hiç doktor yüzü görmedim.
Nasıl doktora gitmemeyi nasıl beceriyorsun? Grip de mi olmasın, nezle de mi olmasın?
Hayır, hayır, olmam, olmam. Çünkü gece yatarken kış günlerinde bekmez içerim. Şu üzümden yapmış olduğumuz bekmez vardır bizim. Şu üzümden yapmış olduğumuz bekmez vardır. Gece yatarken bu bekmez içerim. Mesela senelik olarak bilmiyorum ama otuz kilo bekmez içerim ben.
Bu Manisa Sarıgöl'ün şey midir bunlar da? Üzümü mü meşhurdur oranın?
Evet, evet. Bizim topraklarımız çok şeyli olduğu için, bizim topraklarımız çok,
Ya alayım onu be, bak ne güzel aldın salkımı.
evet, topraklarımız çok şey olduğu için, efendim verimli olduğu için bunların içerisindeki gali, e, galinos, yani klinoz, e, bunun içerisindeki, bunun içerisinde tat oranı vardır.
Evet. Buyur.
Galinos. Klinoz yani klinoz. Diyemedim ismine.
Glikoz. Ha, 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 glikoz.
Ha, glikoz. Bu glikoz efendim bizim buraya meşhurdur. Mesela şurada Yenice vardır, Buldan vardır. Onların toprakları efendim e, kükürtlü olduğu için bunun içerisindeki şekerleme tamamlamaz. Ama bizim Sarıgöl'ümüz, Sarıgöl'ümüz, Sarıgöl'ümüzün toprakları bunu çok güzel şey yapar. Sarıgöl'de bazı arkadaşlarımız biliyor mu, bilmiyor mu bilmiyorum. Bunu içerisinde yüzde yetmiş beş C vitamini vardır.
yüzde yetmiş beş.
yüzde yetmiş beş C vitamini vardır. İstediği doktoru sorsunlar. Ama domatesde de yüzde yetmiş beş asit vardır. O bakımdan bunun efendim içerisindeki acı da kansere iyi gelir.
Bunu milletin bolca tüketmesi lazım.
Biber kansere iyi geliyor.
Evet.
Acısı.
Acısı.
İddia ediyorsun yani.
İddia ediyorum.
Bu sağlıklı beslenme konusunda uzman gibi konuşuyorsun. Sen hekim misin?
Hayır, okuyarak.
Sağlığına dikkat ediyorsun.
Çok dikkat ederim.
Trafikte tehlikeli diye motor kullanmıyorsun.
Evet.
Başka?
Hayır, motor kullanmam.
Başka?
Efendim, cep telefonu da kullanmam.
Sebep?
Sebebi insan vücudunu çok sakıncalı. Akım geçiyor çünkü.
Allah Allah.
Evet. Böbreklerden akım geçer.
Böbreklerde.
Evet, böbreklerden akım geçer. Onu da yapmam. Televizyonda seyretmem çünkü kaynak makinesi gibidir.
Televizyonda seyret. Hiç.
Evet, televizyon. Hayır, hiç seyretmem. Sadece haberlere bakarım. O kadar.
Dolayısıyla bizi tanımıyorsun.
Ha.
Hanımla iyi mi aran?
Oo, çok güzel. Biz mesela askerden geldikten sonra hanımla evlendik. Mesela diyelim ki dün evlenmiş gibiyiz. Hiçbir zaman. Çünkü neden? Sebebini sormuyorsun ama.
Sorayım, sebebi ne?
Ha. Şimdi annesi babası onu büyütmüş, etmiş, ne güzel beni teslim etmiş. Ben artık hanımın kıymetini bilmezsem onun kıymetini kim bilir ya? Ya hanımıma kesinlikle şey yapmam.
Peki bu Sarıgöl'ün üzümünün üzerine üzüm yok mu?
<laughs> Evet. Hayır, yoktur. Çünkü Kasım ayı üzüm kesiliyor. Kasım ayı.
Yani memlekette bundan daha güzel bir üzüm yok mu?
Hayır. Bizim en meşhur üzümümüz bu. En meşhur üzümümüz bu.
O kadar iddialısın.
Evet, iddialıyım. İsterse ne yaparsa yapsınlar.
Ya üzümün tadına baktık, bir de biberin tadına bir baksak dayım ben.
Vallahi biber biraz acı gelir size.
Kansere de iyi geldiğini iddia ediyorsun.
Bu biraz size acı gelir ama.
Acı mı?
Acı gelir ama bilmiyorum.
<laughs> Aman ne olacak canım, ne acısı?
Hani eşinlerin ketini peştemal
Bu nasıl bir acı be dayı be?
acıdır. İçe, içindeki bütün kurtları dahi söker.
Kurt söktü. Aa!
<laughs> Artık at gari.
Gözümdeki yaşı görüyor musun? He? Gözyaşı damlası değil o. Motora sen biner misin? Ben kullanayım.
Kullan.
Kullan, geç sen. Bari rüzgarı alırsak acımız biraz hafifler. Atla dayım sen. Arkaya tabii canım ya, kullanmayacağına göre.
Sepetçioğlu sepetini satamamış, Sepetçioğlu sepetini satamamış. Eve gelmiş yorgunundan yatamamış, eve gelmiş yorgunundan yatamamış. Sepetçioğlu bir ananın bir kuzusu, Sepetçioğlu bir ananın bir kuzusu. Hiç geçmiyor kollarının sızısı, hiç geçmiyor kollarının sızısı.
Ay özendim. Devam, devam, devam. Allah.
Fark etmez Sepetçioğlu Cemile.
Haydi üç gün oldum, pencereden ayrı düşeli. Haydi üç gün oldum, pencereden ayrı düşeli. Haydi ufak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işi.
Kız çıkılın gari. Çıkılın gari kız. Aa, zapt ettiniz be orta yeri. Çıkılın gari. Kurt dökeceğiz şurada iki dakika. Çal anam çal. Çal anam.
Uzun ama sakız bir Uzun kalır kim görür, dibinde kürek durur.
Ay.
Gördün mü? Şimdiki kaçan kızların yüreği yanıp durur.
Oynayayım. Bak senin için bak. Durun, durun, durun. Abla, abla dur. Çöm, çöm. Su! Ablam fandın. Kaptırdın kendini.
Hiçbir şey olmadım.
Farkında değilsin.
Hiçbir şey olmadım.
Bu ne be? Böyle oynanır mı? Ay! Ay!
Hiçbir şey olmadım.
Allah korusun, kınaya geldim öyle yazdın kız.
Yok. Ölür mü hiç?
Hiç.
Hiç ölmem.
Kaynanan burada mı, ona mı nispet yapıyorsun?
Bektay oldu.
Buyur.
Bektay oldu.
Ne?
Bektay oldu dedim.
Ha güzel o pek de öyle öyle pek dayı oldu oynaman.
Bektay oldu.
Tabii canım, tabii aşk olsun. Daha nefesin bitmedi.
Biter mi hiç?
Day oldu day.
Bektay oldu ya.
Allah seni kaynanana yardım etsin.
Etsin be.
Sevmiyor mu?
Sevmem, bek severim kaynamı.
O nasıl bir ısıracak ya? Pek severim kaynanan diye.
Ne diyen?
Ne gibi bir şey demeyen.
Ben anlamam.
Efendim biz bu arada bir kınaya davetliyiz. Burası Manisa Sarıgöl'e bağlı
Evet. İşte Davutlara bağlı.
Şehit Davutlar Köyü.
Şey Davutlar köyü.
Şeyh Davut.
Şeyh Davutlar mı?
Evet. Şeyh Davutlar.
Ben ne diyorum, köyü niye akşama kadar bulamadık? Bir buçuk saat dolaştık. Dağın bayırın etrafında. Hı. Sizden de Allah razı olsun. Siz de sağ olun. Yapmayın, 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 yapmayın. Kurbanınız olayım.
Biz bunlar
Kızın, kızın kaynanası olur.
Tamam.
kızın kaynanası.
Oturuşundan belli maşallah.
Ha, maya gibi kaynıyı görüyor musun?
Ee.
Kızın anasına bak düşkünce şey.
Yok canım, o kadar düşkün değil. Biraz öyle süzülmüş de.
He.
O gel lan seni bak bak ediyor.
Eme kaynana nasıl kuruluyor görmüyor musun?
Gel lan seni bak bak ediyor boynu.
Maya gibi mi oturmuş?
Maya gibi oturmuş.
Fransa satıyor, her yere çalım yapıyor.
He.
<laughs> He, çalım yapıyor Fransa satan.
Gelin alacağım diye bir çalım yapıyor.
<laughs>
Kaynanın cavuru da yer yerden ayırır.
Buyurun.
Kaynanın cavuru yer yerden ayırırmış.
Tövbe estağfurullah. Kadına hemen cavur demeyin canım siz de. Ne kötülüğünü gördünüz kadınca.
Kız kaynaya cavur dedi mi sen ne diyorsun?
Hiç, hiç, hiç.
Kaynana ya.
Gel kaynana gel, gel, gel.
Bak bak bak. Yandım Allah dedikçe altına zoba atmalı bunun.
Soba mı?
He, odun atmalı.
Ha o da.
Kaynar kazana katmalı.
Gelin cavur olursa kaynana da öyle cavur olur.
Kaynana.
Size niye efendim cavur kaynana diyorlar?
Öyle bir laf kuruluyor işte, ne diyeceksin?
Gel bak diyor.
Hı.
Kaynana dedikçe kaynar kazana katacaksın. Altına yandım dedikçe odun atacaksın.
Atmışlar senin altına odun, yanmıştır alacağının galiba.
He, ben de kaynana bıktım. Bıktının gelinlerin eline.
Hadi. Kaç tane gelin var?
Dört dört dört. Dört tane gelin var.
Dört tane.
He.
Anlaşıyor mu onlarla?
Hepsinden çok memnunum. Allah dumanlar doğru çıksın.
Ne yapsınlar?
Dumanlar doğru çıksın.
Nasıl yakalım dumanları? Tövbe ya.
Aa, ömür boyu sürsün diyor. Ömür boyu mutluluk sürsün diye.
He, ömür boyu, ömürler uzun olsun. Ömürler uzun olsun.
Onlar da seni seviyor mu?
Olsun taşlama gayrı. <laughs> Sevmiyorlar, sevmiyorlar beni. He, oğlumu seviyorlar, beni sevmiyorlar.
Sevmiyorlar mı? Oğlunu seviyorlar.
He, oğlanlar.
Sen doğurdun oğlanı.
İzmir'den bir halıcı geldi benim. Gelin bir de mindi yanıma. Kendi geldim, ilk geldim. Seviyorum kaynanı dedi. Açık seviyorsun, açık sevmiyorsun dedi. Aa dedi ulan. Oğlunu nasıl seviyorsun dedi. Kaynanayı öyle seveceksin dedi. Aşk olsun yavrum sana dedim ben de.
Anasını da.
Geline aşk olsun oğlana. Bak dedim İzmir dağından gelip de dedim bunu parayla söyletmedim ben dedim. Açık seviyorsun demek ne demek dedim.
Ne demek ya?
He, aynı seviyorsun oğlumu gibi seviyorsun desene dedim. Hiç sana ben altın takmadım mı? Al, örtmedim mi? Neden ne diyorsun onun alet gelin yola yürü dedim. <laughs> Bunları görse de orada çekiyor bizim şeyleri.
E, elde, elde pençe maşallah. Pençe.
El hakikat pençe değil mi?
Pençe pençe.
Ellerim ha.
E dili nasıl pençeyse eli öyle pençe gelinlere de. Gelinler bunu sevmiyor.
Bu ellerim benim on kızan büyüttü, on kızan ben on kızan anasıyım.
Oğlunu çok seviyor.
On tane kızanım var benim.
Maşallah.
Ha, yaş, az yaşım yetmiş, işim bitmiş. Kimselere dişimi de saydırmam. Ellerin yaban köyündeyim. Kardeş bacı arama bir şey. Bak yek başıma bu kadın.
Yani bunun kızları da iki, iki tane kızı var bizde gelin.
Ama biz gelinlerimiz, he, biz gelini çok
Siz dünür müsünüz?
Dünürüz, dünürüz.
seviyoruz, gelin de bizi çok seviyor.
Benim kızımın eltisi bu eltisi. Benim kızım.
Bak senin kızların ne güzel kaynanalarını seviyorlarmış.
He.
Senin gelinler seni niye sevmiyor?
Öyle sevene de Allah razı olsun, sevmeyene de.
Sevmeyene de Allah razı olsun da çenenden olabilir mi acaba biraz?
Ne yapasın? Çenem zaten gidip var. Çenem çekilecek gayrı. Yakın kaldı gayrı çekilecek.
Neye çekilecek?
Çekilecek. Çe ke Kevinle çekilecek.
Allah gecinden versin.
<laughs>
Senin yaş yetmiş, iş bitmiş diyor sen ama yaş yetmiş, çene bitmemiş.
He, he, he.
Daha çok.
E, çe o can çıkmayınca huy çıkmaz. Can çıktı mı huy da çıkar.
Çok konuşuyorsun kızlara zar, çok karışıyorsun kızlara, gelinlere zar, ondan herhalde geçinemiyorlar.
Aa, can kırılıyor, can, can kırılıyor. Hiç de söylenmem. Sor bir bu karılara.
Sorayım karılara.
Gelinler sor.
Azıcık kötücedir kötüce. Kötücedir azıcık.
Canım herkes diyor ki biraz kötüce davranıyor diyor gelinlerine.
Hiç mağdur.
Gelinlere doğru durmuyor Ege de.
Mağdur.
Gelin ondan Ege'ne doğru durmuyor.
Mağdur demek mağdur.
Kötüce azıcık Ege. Kendi kolay.
Eki mağdur, eki mağdur benim arayı da geliyor. Dayak yiyecek benim gibi.
Kim dayak yiyor?
Avga yiyecek.
Sağ ol.
Sen mi seçtin kızı, oğlan mı gördü beğendi?
Oğlan seçti.
Tüh.
E benim mi yatacaksın tabii kucağına? Oğlum ne dedi ben onu alırım.
Dur dur, yakın yüze gir. Şapa oturma böyle bir şey. Şapa oturmuş surat. Aldın mı cevabını? Ben mi yatacağım kucağına? Öyle ya. Öyle. Nerede görmüş? Söyledi mi sana? Anlattı mı sana?
Hangisi?
Kızı nerede görmüş? Nerede beğenmiş oğlan?
E, sağ görmüştür, düğünlerde mi gördü, meydanlarda mı gördü?
İlk sana mı açıldı?
Evet.
Ana seviyor mu dedi.
Seviyorsun dedi.
Sen ne dedin?
Ben de seviyorsan Allah'ın izniyle gider, anası babası verirse alırız dedim.
Araştırmadın mı kızı?
Hayır.
Aa.
Niçin araştırdın? Hangi kız araştırdı?
Canım gelini araştırmıyor musun?
Şu aldım gelini.
He.
Ya niçin araştırdın? İlk komşumda, kıyımda.
Ha tanıyorsun zaten, biliyorsun.
He, tanıyorsun zaten, huyunu da biliyorsun.
Sever miydin kızı?
Zaten de dua ediyordum, bu kıyımda komşu. Allah benim oğlana yazsın diyordum. O da o da kabul etti, çok şükür Allah.
Allah duanı kabul etmiş senin. Pek suskun duruyor be kız.
Hem öyle nasıl da. Melek.
Ezeceksin sen kızı herhalde.
Neden?
Ne bileyim pek masum duruyor, pek...
Gönülsüzce azıcık gönülsüzce.
Gönülsüz ulan diye yalan söylüyor.
Kızın anası benim de gönülsüzce azıcık.
Sen hemen koya da girdin.
Nasıl gönülsüz anacığım ya? Gönülsüz olur mu işte, görmüşler, birbirlerini beğenmişler.
Gönül.
Beğenmişler ya azıcık kız düşkün duruyor. Neden düşkün duruyor bilmiyorum ki ben.
Neden diyor?
Yenice gelin olduğundan. Anasından babasından yeni ayrıldı. Tabii sen olsun da ayrılınca.
Vallahi kusura bakma, ben de böyle kaynanayı görünce acık yüzüm asılır.
Evet.
Ne sen de acık gül canım bir. Ne kadar yakıştı.
Kaynan surat.
Aa inanılmaz ya. Ne kadar yakıştı gülmek. Kaynanayım diye bu kastım kastım kendini be annem be.
Ha. Kayna, kaynanın suratı zaten kalkmazmış. Öyle olunca gelin de bakmazmış.
Sert olacağım biraz.
Heh, sert olacak.
Ondan sonra da Emine Hanım'ın gelinleri gibi dönerler sana sırtlarını.
Dönmezler. O, oğlumu sevdikten kere anasını da severler.
Dönerler. Nasıl Emine Hanım'ın e, gelinleri sevmiyorlar mı çocuklarını?
Yani o yalan söyledir ama. Gelin hiç kaynını sevmem.
Sevmez mi?
Sever sever.
Sen sever miydin kaynananı?
Ben çok severdim kaynanamı.
Niye sert mi dururdu böyle?
Ben düğerdi de.
Döverdi de.
He.
Buna rağmen severdin.
Hem çok severdim. Hem oğlunu çok seviyordum.
Niye dövüyordu sizi?
Kaynanamı düğücükçe ben onu severdim.
Kaynanadan dayağı yiyip oğluna gidip.
He.
Sen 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 kaynana sen.
<laughs>
Sen. Ne yapıyor? Oğlunu mu fişikliyordun ondan sonra?
He. Ülkü oğlundan alıyordum.
Beyler, eşinizle anneniz arasındaki ilişkiye dikkat edin.
He.
Eşiniz size ne zaman ki çemkiriyor, kötü davranıyor, bilin ki annenizin intikam, annenizden aldığı şey intikamını alıyor. Evet. Oğlundan intikam alıyordun kadıncağızın.
Hayır, seviyordum oğlunu da.
E, seviyordun da
Kaynı düğücüsü kaynıyı da seviyordum.
dövdükçe.
Yani büyüğümüz tabi düğedir, suç yaparızdır. O da bizi düğerdir.
Sen gelinleri dövmüyorsun inşallah.
Ben düğmüyorum gelinlere. Yalan söylemem hiç.
Çakır Emine gelinlerini dövmüş mü?
Çakır emine hua. <laughs> Bekliyorum.
Hua!
<laughs>
Var mı dövmüşlü?
Bekliyor.
Dövmez, dövmez, biraz yalan söyleme.
Bekliyor, bekliyor.
İşte.
Ondan
Aylık parasını vermiyor gelinlere. Çünkü ben de aylık yok gelinlere. Ben aylık parasını istemiyorum. Değil mi?
aylık aylık da bela yani, başa bela.
Ya böyle onu nereden çıkardılar? Ben onu sildirmem galiba. Gelinlere çok zararlı.
Sen aylık verin zaten çekal sildirli mi? Biz daha fakiriz de ondan kavga ediyoruz gelinlerle.
Emme ki, emme ona vermemeli. O gelinlerle çok aylık parasını düşüyor.
Aylık yüzünden ya.
He, aylık.
Aylığın varsa başın belada.
Aylığın varsa verirsin, gelinler bakar o zaman. Kızın bakar. Aylık olmayınca ben ailem ninesin sırtına taşısın da.
He.
Senin kaynana iyiymiş kız. İyiymiş valla. Bakma sen onun sert göründüğüne. Allah mesut bahtiyar eder inşallah.
İnşallah.
Komşu oğluyla.
Komşu oğlu.
Nerede öyle bakışmalar bakışmalar?
E komşu olunca tabii bakışılıyor.
Sen mi bakıyordun, o mu bakıyordu?
O bakıyordu.
O bakıyordu. Öyle mi?
Öyle. E tabii arada ben de bakıyordum, o bakıyordu.
Bakmadan sonra öyle bakışa bakışa
Oldu gitti işte.
baktın ki
Ateş bacayı sardı.
konuş konuş anasının yanında konuş. Konuş. İyice bileyle kadını. Bunları kaynanan mı taktı?
Kaynanam çok iyidir. Kaynanam tak. Daha tam takmadı o.
Ne?
Yarısı daha fazla çok olacak.
Bu yetmiyor mu?
Yetmez.
yetmiş taktım, yetmiş.
Yetmiş.
He.
yetmiş tane yani.
yetmiş tane altın taktım.
Öpmek ne? Kuyumcu dükkanı kokuyor maşallah.
Fransa kokar, Fransa, Fransa.
Acık pırasa yapmışsın.
Fransa satayım ben yavrum, Fransa, marul, Fransa.
İki üç tane de sarımsak satmışsın.
Sarımsak satmadım ya.
Satmışsın satmışsın.
O Fransa'nın kimisi sarımsaklı kokuyor.
Pırasanın yanında biraz ıspanak da satmışsın ama tam tam yıkamadan yapmış onu da azıcık tozu kalmış azıcık onun.
Ee, il, marul sattım İlana. He.
Nereden bu paranın kökü yetmiş tane altın?
Fransa satıyorum.
Pırasadan.
Evet, turp satayım, marul satıyorum. E, yapayım işte.
Baban seni satıya üç bağ pırasıya boşu boşuna değil. Pırasa bayağı para ediyormuş demek ki ne?
Acaba Fransa yumurtadan, çaydan, şekerden bağlı oluyor.
Sonra alacağım mı o altınları?
Aa, alımam.
Çünkü bazı yerde takıyorlar ondan.
Son gelinim gayrı ki ta çalıştım mı onun üstüne katacağım.
Çünkü çoğu yerde mesela altın takıyorlar, ondan sonra da tarla alacağız diyorlar. Adam diyor araba alacağız diyor.
Daha altında falan kalmıyor. Bu yetmiş altın yarım motor oluyor, tarla oluyor. Yani yüzük, küpe, geçitli.
Kızım bunlar holding sahibi mi? Alt tarafı pırasa satıyor bunlar.
Sade pırasayla kalmıyor ki tütün işliyoruz, mercimek oluyor, kilim dokuyoruz.
Çalıştıracaksın mı gelini tütünde?
Aa, çalıştırmayacağım.
Niye?
Ben Fransa gelip satarken bu çayımı, yemeğimi hazırlar.
Ha ev işlerini yapsın o yani.
Ya, ev işini yapsın.
Öbür gelinleri çalıştırdın mı?
Çalıştırmadım onları da.
Annesi. Affedersiniz, kimin ayağına bastım?
Ben anası deyince var.
Ben annesi derken senden bahsettim canım.
E ben ne yapacağım, ne diyeceğim?
Ee, çalgıcılar ne yapar düğünlerde?
Bol bol hava türkü söyler, kızlar oynadır, erkekler oynadır, parasını alır.
Davulda çalınır mı?
Davul da çalar, kına yemeye gider.
Davulcu ne zamana kadar çalar?
Gelin çıkınca çalar, gelin çık, gelin almaya gider, gelin alıp da yüz aşağı gider ki seymen sekerler, alırlar, gelirler, katarlar.
Ne kadar çalar yani? Ne kadar çalması lazım davulcunun?
Gelin içeri giresiye kadar çalar.
Sonra?
Sonra buyurun diyor, parasını alır gider.
Davul patladı kadar çalın.
He, onu söyle, onu da o benim dedim çalgıcılar kadınla orta yerde davul oyna. Davul çıkarlar derler. Duy, duy, duy.
Duydum duydum.
Duy işte, çok oynarız biz.
Oy!
Davulcuyu patlatırız biz.
Efendim bir düğünün bittiğini nasıl anlarsınız?
He.
Ah buyurun, e, kuru fasulyeyi bol yedikten sonra başımıza gelen hadisenin sesini duyduğunuzda anlayınız ki e, Sarıgöl'de düğün bitmiştir. Yani top patlamıştır artık. Peki yakalım efendim kınasını, buyurun.
Çattılar kazan taşını ne ne ne.
Vurdular düğün aşını
Vurdular düğün aşını Ne ne ne.
Çağırın yaranını, yoldaşını.
Ey yoldaş sesine. Kız anasız düğün olmaz ne ne.
Kız anası, kız anası, çağır gelsin öz anası.
Nasıl düğün düğün kız anası ne.
Ne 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 oldu?
Kız avcını açmıyor, para alacaksın diye.
E, açmayacak tabii.
He, para yok.
Açmayacak tabii. Buyurun kaynanası.
Bu da demir para olsun.
Kaynana
Ha kadınım ha.
Aç gayret. Kızı karşıda buldular, kız anası, kız anası.
Ne nasıl düğün nasıl düğün olmaz. Bindim atın alçasına ne ne. Düştüm yolun incesine ne ne. Kız anası düğün düğün öz anası ne.
Anası, kız anası, çağır gelsin öz anası. Bindim atın alısına, çağır kızın amcasına.
Kızın halasına. Kız anasız düğün olmaz ne ne ne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.